Kadriye Hanım'ın çocuklarından bir şans istiyoruz. Ben 5,5 yıldır huzur evinde çalışıyorum. Kadriye Hanım da 5 yıldır bizimle beraber. Annem gibi oldu kendisi. Sürekli dertleşiriz, sohbet ederiz.
Ne güzel.
Çocuklarından bahseder bize. Son 2 yıldır da çocuklarından hiçbir şekilde haber alamıyor. Görüşemiyorlar. Biz de size başvurduk. Çocuklarıyla görüştürmek istiyoruz kendisini.
Çok sağ olun. Çok güzel bir şeye vesile olmuşsunuz Cansu Hanım. Sizin gibi insanlara ihtiyaç var.
Allah razı olsun. O da benim kızım gibi.
Evet.
Hem elim oldu hem ayağım oldu. Sağ ol kızım benim. Sağ ol.
O zaman Kadriye Hanımcığım biraz sohbet edelim.
Tabii ki.
5 yıldır huzur evinde yaşıyorsunuz.
5 yıldan beri, evet.
2 yıldır da çocuklarınızla irtibatınız yok. Kaç çocuğunuz var Kadriye Hanım?
Evet. 3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
İsimleri de biri Selim, diğeri Didem, bir tane de en küçüğüm Caner.
Evet.
Bir tanesi yurt dışında eğitim gördü ve oraya yerleşti.
Hangisi?
Selim olan.
Selim.
Ve orada biriyle tanıştı ve evlendi, orada kaldı.
Anladım.
Kızım ise o da burada evlendi Türkiye'de. Onun da bir çocuğu var ve çocuğunla ilgileniyor işte.
Allah bağışlasın.
Ama Caner'im öyle değil. Caner'im de doktor oldu.
Maşallah.
Gurur verici. Çok mutluyum. Hani her birinin birer meslek sahibi olması bir anne için en büyük gurur.
Tabii ki, tabii ki.
Ama bir noktadan sonra da bir anne olarak evlatlardan ne istersiniz? İlgi. Ama ben onları göremiyorum. Gelip beni hiç ziyaret etmiyorlar. Didem aslında ilk zamanlar ziyaret ederdi. O zaman çok güzel günlerim olurdu. Ama artık o da bıraktı.
Ağlamayın ya.
Evet, o da bıraktı. Hayat. Hayatın insana ne getireceği bilinmez ki. Büyütürsün, beslersin, meslek sahibi yaparsınız. Ama işte eşim de öldü.
Allah rahmet eylesin.
14 sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Dile kolay. Tek yalnız kaldım hayatta.
Yalnız kaldınız sonra. Birlikte mi karar verdiler sizi huzur evine yerleştirmeye?
Şimdi önce
Kaldınız mı hiç? Ya daha doğrusu şöyle sorayım. Eşiniz vefat ettikten sonra yalnız kaldınız. Hani çocuklar anne gel bizim yanımızda kal filan demediler mi size? Dediler.
dediler ama önce işte ben kendime bir ayrı ev tutayım istedim. Yalnız başıma kalayım istedim. Ama çocuklar itiraz ettiler. Anne, hani yalnız başına olmaz. Gel bizde kal. E tabii sağ olsun Didem aldı beni yanına.
Ama olmuyor. Ev üstüne olur mu? Olmaz. Yaşlılık işte. Birazcık da alınganlık var. Damat biraz suratını assa <sighs> alınıyorum, üzülüyorum. Sonra bir ara bunlar yurt dışına gittiler. Yurt dışında gittince ben yine tek kaldım. O da önemli değil. Tabii ki genç bunlar. Gezecekler. Her yere gidecekler. Sonra geldiler. Baktım ki Didem'le damat bir kavga, bir kavga. Sonra biraz kulak kabarttım. Hep benden. Yani beni istemediğini damadın anladım.
Eşiniz neden rahmetli oldu Kadriye Hanım?
Eşim yani stresten, ne bileyim. Bir de dediler ki kalp krizinden dediler. Aslında ecel işte. Ecel çat kapı geldi. Buldu Recep'imi. Onsuz o kadar mutsuzum ki çok özlüyorum ben Recep'imi. İşte bu. Hayat bu.
Nasıldır Kadriye Hanım huzur evinde? Sakin midir?
Çok uyumludur öncelikle.
Uyumludur.
Herkese çok iyi anlaşır. Bizim bir tanemizdir o.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun senden yavrum.
Hep içini döker bize böyle. Biz hepimiz evlatları gibi olduk onun da.
Aynen. Ben kendi evlatlarımdan bulamadığım sevgiyi ben gerçekten kızım hemşire hanımdan buldum.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Bin kere hem de.
Kaç kişi kalıyor huzur evinde?
12 kişi kalıyor. Hı hı.
12 kişi kalıyor. Herkesin ziyaretçisi oluyor mu yoksa Kadriye Hanım gibi yalnız mı çoğu?
Sıklıkla oluyor diğer büyüklerimizin ama Kadriye teyzemizin olmuyor. Son 2 yıldır özellikle.
Nasıl oluyor ziyaretine gelinmediği zaman büyüklerimiz?
Hüzün, ağlamak, ne derseniz deyin. Aha şuram. Şuram çok yanıyor. Gerçekten. Ama olsun. Onlar da anne baba olacak. Onlar da görecek.
Sonuçta bir anne evladını bu yaşına kadar getirmiş, didinmiş. Ki oradaki kalan büyüklerimizin de ziyaret edilmeye ihtiyacı var.
Olmaz mı ya?
Psikolojik olarak özellikle.
Evladını gözünden ayırmıyorsun, 9 ay karnında taşıyorsun.
Evet.
Dünyaya getiriyorsun, gözün gibi bakıyorsun. Saçının teline kıyamıyorsun. Ama o ne yapıyor? Dönüp bakmıyor bile.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Sizi baş başa bırakayım.
Buyurun, müsaade sizin, müsaade sizin.
Sağ ol güzel kızım. Ayşegül Hanım, hani ben kendimde hata arıyorum ama bilmiyorum, bulamıyorum aslında. Yok, bulamıyorum.
Kadriye Hanım, yani böyle düşününce ya Allah korusun yani sizin de hani aklınıza bir şey getirmek yahut sizi üzmek adına söylemiyorum. Ya başlarına bir şey mi gelmiş olabilir diye düşünüyorum. Bir anneyi aramamak ne demek yani?
Gerçekten Allah korusun. Yani bir şey olsaydı ben zaten bir anne olarak hissederdim.
Ah canım benim.
Yok, yok.
Ah canım. 2 yıl gerçekten az bir zaman değil. Gerçekten az bir zaman değil.
Değil.
Yani özler yani insan hiçbir şey olmasa annen bir yerde hani belki daha rahat etsin diye düşünerek yaptılar, bilmiyorum. Belki de bencilce davrandılar, kendi hayatlarını düşündüler ve bu hayatın içinde annelerinin yerinin olmadığını düşündüler. Ya bunu düşünmek istemiyorum zaten yani bu en son düşünülecek şey ama her şey olabilir. Onlarla konuşmadan bir şey söyleyemeyeceğim size tabii.
Ayşegül Hanım, bir de benim öyle tatlı bir torunum var ki onu da göremiyorum.
Ay Allah bağışlasın.
Göremiyorum. Zor. Hayat gerçekten zor benim için. Benim gerçekten bir şansa çok ihtiyacım var.
Ah canım benim. Ah canım benim.